Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Teşkilatı deprem bölgeleri için seferberlik başlattı.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen, çevre illerimizi de etkileyen iki büyük deprem sonrası Genel Başkanımızın emir ve talimatları doğrultusunda il teşkilatı olarak Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Başkanlığı olarak ilçe başkanlarımızı ve il yönetimimizi, İspir Belediye Başkanımızı ve kıymetli yönetimini, Uzundere Belediye Başkanımız ve kıymetli yönetimini, yine Ülkü Ocakları Başkanımız ve kıymetli yönetimiyle birlikte şehrimizde destek seferberliği ilan ettik.
Asrın felaketi sonrası depremzedelere bir yardım da Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum İl Teşkilatı'ndan geldi. MHP il ve ilçe başkanlıkları destek için bir araya geldi. El birliğiyle toplanan temel yardım malzemeleri bir bir kolilendi.
Her zaman olduğu gibi konu kardeşlik, birlik ve beraberlik olunca dadaşlarımız büyük bir destek verdi. Tüm il teşkilatımızla birlikte bizlere gelen gıda malzemeleri, su, giyecek, bebek bezi, sağlık ekipmanları, ilaçlar, ısıtıcı gibi temel ihtiyaç malzemeleriyle dolu araçlarımız ve Erzurumlu hemşerilerimizin selamını ve dualarını afet bölgesindeki kardeşlerimize götürmek üzere Hatay'a doğru yola çıkıyoruz. Allah bizlere bu zor günleri bir an evvel atlatma gücü versin.
Koliler tırlara yüklenerek depremden etkilenen Hatay'a gönderilmek üzere hazırlandı.
Depremden hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabır, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim yolumuzu açık eylesin.
Yardım tırları dualarla bölgeye uğurlandı.
Depremde şehit olan kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle. İlahi ya Rabbi, devlet olarak, millet olarak birliğimizi daim eyle.